Oo, ne getiriyor Kerem? Gel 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 bakayım neler getirdi. Tabakta ne var oğlum? Neymiş onlar?
Tuvalet.
Başka? Başka ne var?
Ozik.
Orcik. Aa, sen mi yiyeceksin ben mi anlamadım.
Bir tane sana burada.
Bir tane sen bir tane ben mi?
Fındık. Fındık çalıştı.
Teşekkür ederim. Senin gibi fındık. Hmm, çok güzelmiş. Hmm. Peki çay da getirecek misin?
Evet.
Hmm.
Başta da var. Bu da anneye çağırdı.
O kimin tabağı? Dikkatli getir. O kimin tabağı?
Benim tabağım.
Hmm, galiba biraz döküldü mü?
Hayır, çok güzel. Bir şey yok.
Hmm.
Düşürsün.
Nasıl dökülsün? Dökülsün olur mu? Dikkat et oğlum.
Hepsini de süpürüyoruz.
Ha, tamam. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Dökülebilir.
Evet.
Kaza olabilir.
Evet.
Değil mi oğlum? İnsanlar kaza yapabilir. Ama hepsini sanki sen yiyecekmişsin gibi. Bize kalmayacak ya, nasıl yiyorsun öyle?
Yaptım size.
Çay, çaylar geliyor. Tamam.
Sandal geliyor, dikkat et.
Tamam, dikkat ederim. Annene söyle getirebilir.
Anne sandal geliyor.
Heh, geliyor mu? Tamam.
Çay içeceğim.
Nasıl içeceksin?
Elimi içeceğim.
Ha.
Tutacağım içeceğim. Ver.
Sıcak değil mi?
Ama sıcak.
Soğumasını bekle. Bekliyor musun soğumasını?
Bir de şeytan.
Peki çocuklar çay içer mi?
Anne, yanında da şeytan durdu.
Şekerimiz yok anne.
Biz orjikten içiyoruz.
Beş tabak daha doğrusu.
Sen de orjikle içmek ister misin?
Evet.
Otur, otur orjikle iç, otur.
Tavuk göğsünü e, derisiyle
Anne, anne tabak ya.
O zaman baba anneanne neyle içsin?
bence bu etapta özellikle şu an dört malzemeli ürünlerimizle
Sen de o çiçeği.
Nasıl içeyim, tatsız mı içeyim?
e, puan farkını kapatmam gerekiyor.
Hı hı.
Güzel bir tabak var e, planladığım. Bunu başarabilirsem puan farkını kapatacağımı düşünüyorum. O yüzden şu an o geçti. Şu önüme bakıyorum.
Anne, şunu.
Bu önüme hazırlanıyorum. Göz attı malzemelere sen gördüğün gibi
Ben bunu ver.